Hisselerimize geçtik. Değerli izleyenler, biliyorsunuz Ali Yıldırım Official Instagram adresinden hikayede, yani story kısmında bu hafta G R T T V'de hangi hisseleri analiz edelim diye anketler düzenliyoruz ve bu anketlerde en çok oy alan dört tane hissemizi sizlerin huzurunda burada grafikler eşliğinde anlatıyoruz. Bu hafta en çok oy alan hisseleri ekranda görüyorsunuz. Şu gördüğünüz hisse var ya, bu ve bugün göreceğiniz hisselerin tamamı daha doğrusu. Şimdi dört tane hisse belirliyoruz biliyorsunuz her hafta. Ve ben son hafta aldığım oya inanamıyorum. Binlerce oy aldı bu hisseler. Hocam anlatın diye. Ne yapmış bu hisseler insanlara? Buyurun bakalım. Zaten ekranda görüyorsunuz değil mi? Şu tabloya bakar mısınız ya? Yazık değil mi? Bakalım. Vestl. Yıldız Pazar hissesi. Koca şirket değil mi? Son üç aydaki primi yüzde eksi otuz üç. iki bin yirmi beş yılı primi yüzde eksi kırk altı. Son bir yıldaki primi yüzde elli sekiz. Eksi elli sekiz özür dilerim. Yani üç ay önce alan da şu an zararda. yüzde otuz üç. Yılbaşından bu yana alan da zararda. Son bir yıldır elinde Vestl deyip, koca şirket deyip tutup alan da zararda. Şimdi başa saramıyorsunuz şu an canlı izlediğiniz için ama daha sonra bunu hem kendi Instagram hesabımda Ali Yıldırım Official'de, hem YouTube kanalımda hem de G R T'nin sosyal e, mecralarında bunu başa sarın. Ben başta bir şeyler anlattım hisse seçimiyle alakalı. Şimdi şunu diyeceksiniz, hocam koca şirket. Ah ben bu hisseyi seçmeyeyim de neyi seçeyim diyeceksiniz değil mi? Ve bu hisse de bize para kazandırmadı diyeceksiniz. Çok doğru söylüyorsunuz. Bakın bu serzenişte bulunuyorsa bir tane arkadaşımız ve bunu bana yazıyorsa haklı. Yalnız haksız olduğu bir yer var. Haksız demeyeyim de, şimdi kalbinizi kırmayayım. Çözemediğiniz bir yer var diyeyim. Nedir biliyor musunuz değerli izleyenler? Bakın ekranın en soluna gittik. Burası zaten sat vermiş bak, hiç ala dönmemiş. Şurada bir tek küçük bir fake var, o kadar. Bunun dışında ta buraya kadar bu hisse al vermemiş ki sana. Al dememiş. Teknik analiz demiş ki, hatta hiç oraya gitmeyeyim, bakın buradan geleyim. Şurada aldığınızı varsayalım. Düştünüz ya, şuraya geldi. Bak bir daha düştünüz. Şuraya geldi. beş yüz bin lira portföyünüz var. Aldınız bunu yüz elli bin liralık veya iki yüz bin liralık. Hadi çok hırs yaptınız, aldınız üç yüz bin liralık. Burada sana sat verdi hisse artık. yirmi bin lira zararım var. Kapat kardeşim. O üç yüz binin düşsün iki yüz seksen bine. Yahu düşsün iki yüz yetmiş bine. Hadi yirmi de benden olsun, ben vereceğim söz. Düşsün iki yüz elliye. Ha o kadar düşmesin de. Bakın. Burada siz elli kaybettiniz ama Buradan alsaydınız, değil mi? Döndünüz, geldiniz, hiç almadınız. Buraya kadar tamamını kaybedebilirdiniz. iki yüz kaybedebilirdiniz neredeyse. Yani paranızın. Hani hissede olduğu için sorun yok da. O kadar ekside kalabilirdiniz. Siz sonra dönüp buradaki destek bölgesinden aldığınızı varsayın. Bu hisse illaki çıkacak. İllaki bu otuz sekiz yirmi sekiz, otuz sekiz otuz bölgesinden kırka kırk beşe görecek yine. Bakın şu kırk yediye kadar illa gelecek. Siz burada kaybettiğiniz elliyi burada yetmiş olarak kazanırsınız. Gördünüz mü? Bakın ekrana. Ben bir şey anlatmıyorum. Ekran anlatıyor size. Grafik anlatıyor. Bakın kırk tane çizgi yok. Şuradan bir çizgi, işte Fibonacci'ler bilmem işte şurası R S I, burası M A C D. Yok yok yok, hiçbir şey yok. İki tane indikatör. Bollinger bandı beş ortalama. Bu kadar. Sadece buna uy, para kazan. Açık net. E sen bunu da yapmazsan değerli izleyici ben ne yapayım? Şimdilik henüz düşüş bitmiş gibi değil ama önemli bir destek bölgesine gelmiş. Ekranın sol tarafında var bu çalışmış bir bölge. otuz sekiz yirmi yedi. Burası da kırk yedi altmış beş. Buraya kadar hareketliliğin eğer yirmi ortalamayı görecek olursa bakın şurayı, biz hareketliliğin yukarı doğru çıkmasını bekliyoruz efendim. En kötüsü şöyle bir şey diyebilirim size. Bu bölge artık yavaş yavaş bu hisse için alım bölgesi. Hatta çok uzun zamandır bir cümle kullanmıyorum size. Hatır, beni sık takip edenler biliyordur. Bu bölge ne bölgesi? Almayan döverler bölgesi. Alın artık. Denilen bölge. Bakın alın demiyoruz. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz efendim. Ama öyle bir bölge. Anladınız mı? Yani buradan almaktansa efendim buradan tercih etmek daha mantıklı. Ama yine portföyünüzün bir kısmıyla kademeli alım tercih edecek şekilde ve ne yapacaksınız efendim? Stop, stop, stop. Stopunuz yoksa borsadan çıkın. Borsaya bakmayın. Stop yapamayan borsadan çıksın. Girmesin bu işlere.